Özgür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Amerika Birleşik Devletleri'nden Türkiye açıklaması, memnuniyetle karşılıyoruz. Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'nin, Finlandiya'nın NATO'ya katılım protokolünün T B M M'deki onay sürecini başlatmaya karar vermesini memnuniyetle karşıladı. Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan, Amerika Birleşik Devletleri, bu sürecin bir an önce sonuçlanmasını dört gözle bekliyor, ifadelerini kullandı. Sullivan, Amerika Birleşik Devletleri, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Finlandiya'nın NATO'ya katılım protokolünü T B M M'ye göndereceğini açıklamasını memnuniyetle karşılıyor ve bu sürecin bir an önce sonuçlanmasını dört gözle bekliyor, ifadesini kullandı. Türkiye'nin, İsveç'in de NATO'ya katılımını onaylamasını istediklerini belirten Sullivan, ayrıca Macaristan'ı da hem Finlandiya hem de İsveç için onay sürecini gecikmeden tamamlamaya davet etti. Sullivan, Finlandiya ve İsveç'in NATO değerlerini paylaşan, ittifakı güçlendirecek ve Avrupa'nın güvenliğine katkı yapacak güçlü ortaklar olduğuna işaret ederek, Amerika Birleşik Devletleri, her iki ülkenin de bir an önce NATO üyesi olması gerektiğine inanıyor, ifadesine yer verdi.